Merhaba Aylin. Bu şekilde tanışmak istemezdim ama şartlarımız malum. Ben büyük abi.
Ben de Aylin. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Teklifimi duyunca bu yaptığın için mahcup olacaksın ama ziyanı yok.
Uzatmaya gerek yok. Teklifinizi reddediyorum.
Oysa ben bundan sonra elektrik saçmak istemezsin diye düşünmüştüm. Elektrik saçıyor olmak zor iş. Bu gücün seni epey zorluyordur. İnsanın sevdiği adama dokunamaması, sevdiği adamı hissedememesi, başkaları ona dokunurken onu uzaktan izliyor olmak epey zor olsa gerek. Tanıştırayım. Bu sevimli çocuğun ismi Şirin. Sizin gibi özel çocuklardan. Yeteneği ise sizin gibilerin gücünü almak. Teklifimin ilgi çekeceğinden eminim. Bundan sonra elektrik saçmadan aşkını doya doya yaşamak istemez misin Aylin? Bana şifacıyı getir, gücünden kurtul.
Bir gün gelir seni de sınar hayat, alıp gider elinden son kalan umudunu. Gölgeler hapseder ruhunu yalnızlığa. Unutursun her şeyi, kim olduğunu. Kimse bulamaz, dünya dokunamazdı bize. Kumdanmış kalelerimiz. Ne yeminler etmiştik oysa birbirimize. Hükümsüzmüş sözlerimiz. Yeniden doğar mı Güneş üstümüze? Yeniden güler mi kader yüzümüze? Yeniden doğar mı güneş üstümüze? Yoksa yenildik mi gölgelere? Yoksa yenildik mi gölgelere?
İnkar etmiyorum. Belli ki güzel bir aşk sizinkisi.
Hem de çok güzel.
Bütün aşklar güzel başlar Aylin. Ama çok azı sonsuza kadar sürer.
Bizim aşkımız bitmez. Bizim aşkımız ölümsüz.
Yüzyıllardır bütün aşıklar bıkmadan, usanmadan aynı yalanı söyleyip durdu. Peki söyler misin? Nasıl oldu da bitti o ölümsüz aşklar Aylin? Bir erkek dokunamadığı bir kadına olan aşkını ne kadar sürdürebilir? Bir ay mı? Bir yıl mı? On yıl mı? Belki de yirmi yıla. <laughs> Söylesene, tilki sana dokunamadan ne kadar daha bekleyebilir? Bundan sıkılmayacak mı sanıyorsun? Yorulmayacak mı? Kaçıp gitmeyecek mi?
İyi misin? A! Sürekli zararsın, sürekli zararsın ya. Ölüyorduk senin yüzünden az daha.
Benim yüzümden mi?
Kimin yüzünden? Ya sürekli başıma bela açmak zorunda mısın?
Dur. Sakın yaklaşma. Yanarsın. Belki de ölürsün. Belki de ben ölürüm.
Evet, ne yazık ki gerçek bu. Uyan Aylin, birlikte güzel bir rüya görüyorsunuz sadece. Tilki uyanıp kaçmadan önce sen uyan.
Tilki asla beni bırakıp kaçmaz. Çünkü aşk iki beden arasında değil, iki kalp arasında yaşanır.
Kimin yalanı bu? Romeo'nun falan mı?
Yalan değil. Gerçek.
İkimizin de inandığı gerçek bu. Tilki de biliyor bunu. Beni anlıyor. Beni böyle kabul ediyor. Sevdiği insanın nefesini hissetmek. Kokusunu içine çekmek. Yanında olduğunu bilmek yeter dedi. Sonsuza kadar hem de.
Yazık. Çok yazık. Aylin bak, çok üzgünüm ama hem kendinizi hem birbirinizi kandırıyorsunuz. Bir gün gelecek, sevdiğin adam senden uzaklaşıp gidecek ve dokunabildiği başka bir kızın omuzlarında teselli bulacak. Çok geç olmadan kurtul lanetinden. Çünkü eninde sonunda tilki seni terk edip gidecek.